Herkese yeniden merhabalar. En son kaldığımız noktadan devam ediyoruz. Abone olmadıysanız olmayı unutmayın. Fikirlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Bu benim için çok önemli. Hadi bakalım devam edelim. Önce bir pile bakalım. Pil. Okey, piller şarj olmuş. Let's go. Let's go. Umarım çok zor değildir ya orası. <laughs> Gidiyoruz ama. Hemen bir tane bak, çakalın biri çıktı. Hemen çıktı bir tane zeki. Yürü git lan. Bakalım yeni tekerlekler şey çıkarken nasıl? Aslanım ya, şuraya bakar mısın? Daha ne istersin yani? Şuraya bakar mısın? O kalenin çıkışı. Ha. Emin misin oradan olduğunu? Ben buradan karşıya nasıl geçeceğim? Ya maş canavar ya, canavar. Ne oluyor lan? Kim sıkacak? Kim? Ha. Oo. Oo. Yalnız bu hayvan gibi sıkıyor. Oha, zırha bak. Şu anda bana sıkan var mı? Yok, tamam. Hadi be, bunu böyle taka. Tak gitsin ya. Dur dur dur. Bunu da böyle tak. Sa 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 sa. Ay, şu parçaların güzelliklerine bak. Başka zırh var mı? İyi, tak bunu da böyle ortaya tak. Ha, ortaya, ha, ortası yok ama neyse. Bu ne? Tamam, bunu da buraya tak. Bu ne? Bunu da buraya tak. Bu ne? <coughs> İyi, bunu da böyle tak. Bunu ben nerede kullanacağım ki? Bu parça nedir ya? Okey. Şarj olduysak... Ha, yok olmadı. Bir dakika. Önce kuleyi yok edeceğim. <coughs> Önce kuleleri, çünkü onun shield'ı var bak. Oo, eyvah. Ulan tam zamanında düştü var ya. Yemin ediyorum tam zamanında düştü.
Hemen şu şey bak kalktı. Shield'ı kalktı. Ya şey yok ki benim üstümde de kara delik. Hemen şunu şey yapayım. Aha. Şunları hemen yerleştir. İç panelleri. Aa, pil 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 pil. Pil buldum. Zırh. Zırh. Zırh da. Şunu çıkart bakayım. Şunu tak. Sonra. Şu ışığı at ya. Bu ışık ne? Bir tak. Bir tek. Bir Jacob dönen çapa. Yani önemli mi desen bir gram önemi yok derim sana. Bir sürü ufak silah var da. Ben bunları nasıl alacağım ki şimdi? Yürü git lan, yuvarlana yuvarlana gidiyor yine. Tamam, şunları şöyle dizsen. Hiç olmazsa alabildiğim kadarını alayım da. Bunları şey yaparız sonra. Şu kutuyu böyle taksan. Heh. Bunun üstüne de şu zırhı koy. Zırh önemli çünkü. Bunu da buraya koy. Ve silahları dizmeye devam et. Şöyle. Tamam. Başka da bir şey yok. Hop, yanlış şey. Şimdi artık sıra geldi base'e. Ne oldu şimdi? Destroy the Watchtower. Güzel diyorsun da. <coughs> Çok salak bir şey oldu burada, anlamadım.
Ya arkası ağır çektiği için silahlarımı sıkamıyorum. Dalga geçer gibi. Şaka gibi. Oha. Nereye düştü? Hayır. <coughs> Heh. Şöyle bir şey geldi aklıma. Hemen bir çözüm üretiyorum. Bunu buraya tak. Bunu buraya tak. Bunu buna tak. Böyle tak. Bunu bir base olarak topluca şeye atacağım şimdi. Wow. Aynen. En temiz o. Bunlar ne ya? Bunda bu yeni parça olması lazım. Bunu hiç hatırlamıyorum şu parçaları. Bu ne? Filtrelenmiş yumru deposu mu? O ne demek? O ne anlama geliyor ki? Tak bunu. Tak bunu. Bu zırhları tak. Bu arada bu hala şurada bir tane düşman var. Hala ölmedi o. Ah. Aa. Niye atamıyorum depoya? Enemies are close mu? Aa, bu salağı öldürmedim pardon. Tamam, az sabredin. Ha gayret. Ha yok bu. Tamam. Artık hop. Depoya gitti. Peki. Sen hop depoya gitti. Tamam. <coughs> Tamam, şeyi çözdük bak. Depoya atmayı çözdük. Nerede o yere sabitlenen zımbırtı? Dönen çapa gel. Gel bakalım dönen çapa. Sen. Ha, sen de dönen çapasın peki. Bunları şöyle rastgele. Oha, kaç tane dönen çapa var?
Şunu, ah, bu ne? Ha, okey. Onu da tak. Bunu da tak. Bunu da tak. Bunu da tak. Götün tak. Bunu da tak. Şu zırhları şimdilik al da. Daha sonra ben onları düzgün bir şekilde yerleştireceğim. Bunu da böyle taktın. Oo. Sarı küp en önemlisi. Oh, bir tane daha zırh. Bir tane daha zırh. Bir tane daha zırh. Bir tane ne olduğunu bilmiyorum. Bir tane daha ne olduğunu bilmiyorum. Bir tane daha zırh. Ve hatta bir tane daha zırh. Taktı mı bir yere? Tak bir yere. Bu kutu ne ya? Kutu ne bilmiyorum ama CSO tekti bu. Rengi çok hoşuma gitti. Bunu da al. <coughs> Ay, burada devamı da varmış onun. Al bakayım bunları. Rengi çok hoş gözüküyor onların. Tamam, bunları da aldık. Ha. Taktım mı takmadım. Neyse, sen şimdi bunu bir şeye at da. Heh. Attıysan sabit çapa gel bakalım. Bunları sabit çapaya bir silahları diz bakalım. Silahları alalım çünkü bunlar önemli. İçlerinde enteresan silahlar da vardır bunların kesin. Bir tane hayvan gibi kule patlattık. Burada başka bir şey yok. Tamam, bunu at çantaya. Evet. Aşağıya bir tane büyük blok düştü ya. Dur. Dur. Şunu buradan uzanabiliyor musun? Bu ne? Işık. Ya aşağıya da inmek istemiyorum. Işık. Peki benim burada bıraktığım parçalar duruyor. Bunlar kesin kaybolmuştur çoktan. Kesin kayboldu bunlar. Evet bak, tertemiz. Pırıl pırıl. Kalbim kadar temiz de. Oha, bu ortadaki dev kristal neymiş? <coughs> Şu gece olmadan aracı şarj edelim. Çünkü hava kararıyor gibi gördüm. Vay anasını ya.
Bir anda tonla parçamız oldu bak. Şeyi nasıl yapsam diye düşünüyorum. Komple sarı bloklara daha şimdi geçemem. Şu anda imkansız daha. Kaç? Bir tane mi sarı kutu vardı? Öyle bir şeydi. Benim şeyi açmam lazım acilen. Kara delik. Bak sarı inmiş aşağı. Hı. Doldu mu? Dolmuş dolmuş. Let's go. Hı. Gel. Gel. Gel bakalım. Hı. Huu. Evet. <laughs> Sarı kutu buldum bak. Hemen bak B'ye bas. Sabit çapa. Ay. Sabit çapaya tak hemen bunları. Hemen seri. Tak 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 tak. Oh, tekerlek de var. Üzerimdeki ışığı da al. Ha, silah da var. Hop, at bunu çantaya. Let's go. Neredeydi şey? O taraftaydı. Bu önde mi aşırı ağırlık var şu anda? O kısmını çok anlayamadım ama galiba ön tarafta biraz fazla ağırlığımız var gibi. O burada. O ne? Küçük CSO mu? Ay. Bunun için zaman kaybetmeseydik keşke. Şuna bak. Peh. Lan bataryasını alabilseydim iyi olurdu. Bataryası... En son bataryası patladı yani. <coughs> Gözlerimin önünde yeşil yeşil ışıklar saçarak patladı. Ya bu da çok kelek bir yerdeymiş. Etrafında bir sürü ağaç. Oy, kastırdı. Ha. Ya bakayım sen nasıl bir şeysin? Tiny Scorpion peki. Senin shield'ın yok, hiçbir şeyin yok. Ne yapacaksın? Hızlısın diye mi hava atıyorsun? Totom seni. Gel bakalım. Bunları da böyle böyle yes. Taktık. Silahları da taktık. Bunu da taktık.
Oo, niye böyle kastı ki bu? Ve takas istasyonuna geldik. Ticaret istasyonu değil miydi bu aslında? Evet. <clears throat> Şöyle yapalım. Bu bölüm kısa olsun. İşlerim var çünkü. Böyle 15 dakikalık olsun. Kısa olsun, ne olacak? Evet. O zaman kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde tam burada yeni görevlerle The Almighty Cube mü? Bu nedir ya? FR bak. TR değil, FR bu. <laughs> O zaman kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bye bye.